Maçtaki ilk düdük sesi geliyor. Maça İstanbulspor başladı. Keyifli seyirler. Arnold Lusamba. Üç kişi sıkıştırdı onu. Arnold Lusamba kaybetti topu. Jackson. Sağda hareketlenen Alassane Dao var. Ona doğru. Alassane Dao girdi ceza sahasına. Baktı içeriye. Alassane Dao çevirdi. Kale ağzında dokunamıyor Jackson. Jackson aradan bırakmak istiyor o da Wellington. Kritik müdahaleler az önce Mehmet Yeşil'den geldi. Bu kez de Wellington araya girdi. Abdoulaye Diaby. Hücuma çıktı Wellington. Erencan içeride. Wellington çevirdi topu. Erencan yardımcı. Öne geçti Pendikspor. Wellington savunmadan çıktı, asisti yaptı. Erencan vurdu kafayı, öne geçiriyor konuk ekibi. Bu sezon attığı üçüncü gol Erencan yardımcının. İlk yarım saat geride kalırken Erencan'la öne geçti Pendikspor. Erdem Can Polat. Sol ayağıyla Diaby'yi düşündü. Diaby'yi indirdi. İbrahim, Muammer araya girdi. Rotsa sağ kanatta boşluk var. Alassane Dao aldı topu. Alassane Dao bir bir. Alassane Dao golü attı. Beraberliği yakalıyor İstanbulspor. Muammer yerde kaldı. Avantajı oynattı Murat Erdoğan. Alassane Dao topu ağlarla buluşturdu. Ev sahibi beraberliği yakaladı. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Çekici yine ön direğe doğru kafa vuruşu, topu ağlara gitti Wellington. Öne geçti Siltaş Yapı Pendikspor Wellington'un golüyle. Yine bir ön direk organizasyonu. Bu kez gol atmayı başardı Pendikspor. Endri Çekici yükseltti Diaby'ye doğru. Kafayla karşılıyor Okan. Arnold Lusamba. Bir ortada ondan geldi şimdi Wellington. Wellington iki. İkinci golünü attı Wellington. üç bir. Wellington müthiş bir gün geçiriyor Esenyurt'ta. Yine kafa golü. Yine Wellington. Turam. Turam'dan İbrahim Akdağ'a doğru. İbrahim Akdağ tekrar Turam'la oynamak istedi. Turam aldı topu. Soluna çekti. Rogerio Turam, kaleci Jensen. Harika kurtardı Danimarkalı. Mendy Mamadou kaybetti. Görkem. Görkem'den de top kaybı. Dmiko Duheni. Duheni. İyi pas Emir Kaan'a doğru. Emir Kaan karşı karşıya. Emir Kaan dokundu. Son anda Berkay Sülüngöz. Sağ kanatta Turam şimdi. Turam, Imbula karşılıyor onu. Turam'dan pas Görkem Bitin karşı karşıya. Görkem dokundu topu. Direkten döndü Jensen ama Turam tamamladı. Bayrak havada. Bayrak havada, gol geçersiz.
İlk pozisyon için bayrağı kaldırdı. Video yardımcı hakem Suat Arslanboğa pozisyonu inceliyor şu anda. Ne karar çıkacak bu pozisyon için? Gol geçerli. Thuram'ın golü geçerli. Geç bir kutlama. Taklalarla kutluyor golü Thuram. Farkı üçe çıkarttı Pendikspor. Rogerio Thuram. Kubilay. Tunahan'dan tekrar Kubilay. Kubilay iyi pas Eduard Rotsa'ya. Rotsa karşı karşıya kaldı. Eduard Rotsa dört iki. Farkı ikiye indirdi İstanbulspor kaptanıyla. Dar açıdan topu ağlarla buluşturdu Eduard Rotsa. Gollü bir cumartesi açılışı Esenyurt'ta. Maçta son düdüğü çalıyor Murat Erdoğan. Maçın sonucu İstanbulspor iki, Siltaş Yapı Pendikspor dört.